Bütün gözler burada olsun. Bunlar ne oluyor? Bak çok sert. Bak çok sert. Yani ben onun için evimdeki tohum tohumlar ortalarda son ve şöyle kovamızda e, çimlendirmeyi başlarken tohumu attıktan sonra kapak atmak. Yani tohumun üzerine kapatacak kadar torfumuz kalmalı. Ona göre hazırladık zaten. Çok fazla yoğun bir şekilde sıkıştırmayalım ki tohum içeride oksijen ihtiyacını karşılayabilsin. Herkesin bir şu şekilde oldu mu? Evet.
Evet. Dur, daha olmadı.
Olmadı. Acele etmeyelim. Sağlıklı bir şekilde olması için daha dikkatli, daha özenli bir şekilde. Şu şekilde hafif ara ara şöyle tesviye edelim ki viyollerimiz dolsun. Bakın tekrar söylüyorum. Aşırı şekilde viyoldeki torfu bastırmayalım. Gayet güzel. Bu gayet güzel. Tamam hocam seninle. Gayet başarılı. Heh, abla bu şekilde iyi. Ama dediğim gibi böyle aşırı bir şekilde basınç uygulamayın. Hafif basınç. Tamam, seninki de.
Söyleyeyim, çok derin açarsak bitkinin yani tohumun suya ve sıcaklığa ihtiyacı olduğu gibi aynı zamanda oksijene de ihtiyacı var ki gelişiminde oradaki enerji ihtiyacını sağlasın. İçeride bir fermentasyon oluşur ve çürüme, alkol oluşumu olur ve burada da çimlenme sağlıksız ve başarısız olur. Bunun için bir ihtiyacı olan bu. Şimdi arkadaşlar herkes herkes burayı izliyor değil mi arkadaşlar? Ve dinliyor.
Bence benimkiler iyi oluyor.
Ki sağlıklı bir e, çimlenme ortaya çıksın. Yok. Güzel. Güzel, gayet iyi. Hocam gayet iyi. Ama hafif, hafif hocam bakın. Şöyle hafif, hafif, ha, ha, hafif şöyle.
Bunlar biraz derin. Evet.
Ata tohumlanmasından kaynaklıdır. İki de atabilirsiniz. Ama ikiyi geçmesin. Üçüncüyü atarsanız fide gelişimi cılız ve küçük kalabilir. Bilginiz. Sonrasında bir tane daha alsın ve boşluğa bıraksın. Arkadaşlar öncelikli olarak herkes e, tohum yatağına iki tane tohumunu bıraksın.
Tamam.
O teklemeyi de alabilir.
Bakayım. Karışık bibermiş bu.
Tohum oksijen ihtiyacını karşılayamaz ve içeride fermentasyona uğrar.
Bornova Belediyesi'ndeki bu ilanı görünce geldim. E, bu tohum e, yetiştirmeyle ilgili. Çok çok faydalı oldu. Ben de kendi köyümüzde e, bunu yapmaya çalışacağım. Daha sağlıklı, daha bilimsel, en iyi şekilde bu tohum yetiştiriciliği açısından çok iyi bir katkı sundu bana. E, Bornova Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Özellikle eğitmen e, Mehmet Bey de çok çok iyi emek verdi ve iyi anlattı. Çok güzel bir çalışma. E, devamını dileriz. Çok teşekkür ediyoruz.
Yüzeye aşağı doğru amacımız toprağı ve tohumdaki oksijen ihtiyacını sağlamak. Çürümenin gerçekleşmemesi için şu şekilde spreyleme.
Hanımefendi.
Ay pardon. Bu şekilde. Cam su. Cam su çok önemli bu konuda. Bakın arkadaşlar şu şekilde spreyleme ama yüzeye çok yakın değil. Bu şekilde.
Bir apartman katında oturuyorum en alt katta. Senelerdir ekiyorum ama bir türlü böyle verim alamadığım bir bahçem var. Ee, Bornova Belediyesi'nin paylaşımından gördüm. Katılmak, öğrenmek istedim açıkçası. Hani ne yapabilirim, daha bilemediğim ya da yapamadığım ne var diye ona bakmak istedim. O nedenle geldim. Çok verimli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim Bornova Belediyesi'ne, ayrıca Başkanımız Ömer Eşki'ye.
Bunlar bizim Bornova'mızın coğrafi işaretli ürünleri.
Hı hı.
Bornova Kınalı Bamyası. Eğer istedikleriniz tohumlardan da olursa size verebiliriz. İnce kabuk domates, acur, ondan sonra uzun patlıcan vesaire.
Hı hı.
Diğer hani çeşme kavunu olur, karpuz olur.
Aa, çok severim çeşme <laughs> Tamam, çok teşekkürler gerçekten.
Hangisinden dikmek isterseniz verebiliriz tohumlarımızın çeşitlerinden.
Şöyle. Beraber çünkü e, şu